Guardia Turca'dan merhaba arkadaşlar. Bu programda çok sorulan sorulardan displazi, kalça çıkığı üzerine konuşacağız. Özellikle biliyorsunuz büyük ırklarda ve kimi küçük ırklarda çok büyük problemdir kalça çıkığı. Şimdi kalça çıkığı ile ilgili bilimsel görüş olarak dünyadaki bilimsel makalelere baktığımızda ayrışmalar var. Yani farklı bilim insanlarının farklı bilimsel görüşleri var. Şimdi öncelikli olarak biz genetik olarak kalça çıkığını bir anlatalım. Sonra bilimsel tartışmalara geliriz. Şimdi arkadaşlar genetik olarak kalça çıkıklığı özellikle mesela bunlara Cane Corso iyi bir örnektir. Biliyorsunuz 1945'lerde 2. Dünya Savaşı'nda Cane Corso'ların nesli tükendiği için 3 köpekten yola çıkarak Cane Corso tekrardan türetildi. Ancak gen havuzu dar olduğu için kalça çıkıklığı problemi ya da olasılık oranı yükseldi. Ne yapmamız lazım? Özellikle bu tür köpeklerde iri ırk, büyük ırk, molez ırk dediğimiz köpeklerde alacaksak köpekleri alırken alacağımız çiftliklerdeki gen havuzuna dikkat etmemiz lazım. Gen havuzunda bence, burası da bence, en az bir yani 12 tane dişi, 2 tane erkek köpek, 14 tane falan köpekle üretim yapan insanlarda daha başarılı olur. Yani kalça çıkığı daha az görülür. Neden? Çünkü gen havuzu geniştir. Gen havuzu geniş olan yerlerden ve profesyonel üreticilerden alınması gereken köpekler bunlar. Yani kardeş eşleşmesi, akraba eşleşmesi kesinlikle yapılmaması gereken köpekler. Çünkü akraba ve kardeş eşleşmelerinde de kalça çıkığı tetiklenir. Onun dışında niye biz secereli köpek tavsiye ediyoruz? Secereli köpeklerde anne babalar hakem karşısına çıkıp üretim izni alarak üretilmiş olduğu için yavrular, anne babada kalça çıkığı varsa zaten hakem tarafından eleniyor bunlar biliyorsunuz. Yani üreme izni verilmiyor. Yani özellikle köpeklerinizin secere kaydı olsun, akraba eşleşmesi olmasın diye üzerine ısrarla basmamızın nedeni genetik olarak kalıtımsal yolla gelebilecek kalça çıkığı riskini minimuma indirmek. Peki kalça çıkığı olmayan anne babalardan üretilen köpeklerde kalça çıkığı gelişir mi? Şimdi ikinci etaba geçiyoruz. Özellikle yavruyken çok merdiven indirilen, çok merdiven çıkartılan, zemini laminant parke ya da parlak fayans döşeli zeminlerde, bakın iç mekan fayansından bahsediyoruz. O dış mekan kaygan olmayan bahçe fayansları konu dışında. Onlar hasar vermez. Ancak bu banyo zemin fayansları, ev içi kaygan fayanslar, mermer, cilalı mermer zeminler, Onun dışında laminant parke zeminler köpeklerin yavruyken kalçalarına zarar verir. Özellikle hani koşup kayıp açılması durumunda sorun olabilir. Şimdi bu dikkat etmesi gereken köpek almış insanların şeyler nedir? Merdiveni indirip çıkartmayacağız. Kaygan zeminlerde köpeği yaşatmayacağız. Bunlar kalçaya zarar verir. Şimdi geliyorum bu ikinci etap dediğimiz bilim insanlarının önermelerine. Şimdi bilim insanları yüksek protein beslemelerinin de kalçaya etki ettiğini söylüyorlar. Yani ben bilim insanı değilim. O kadar detaylı bilimsel bir şey de bilmiyorum. Yorum da yapamayacağım bu konuda. Ancak çok ciddi makaleler var. Köpek beslenmesindeki yanlışların da kalça çıkığını tetikleyebileceği üzere. Bu konuyu böyle daha bilim insanlarına danışmak lazım. Üniversitedeki hocalara bakmak lazım. O konuda da işte bilim insanları da ikiye bölünmüş durumda. Farklı farklı düşünüyorlar. Hani kimisi beslemenin etkili olmadığını, kimisi de beslemenin etkili olduğunu söylüyorlar. Özellikle Amerika'da bu konuda çok ciddi çalışmalar var. Oradan da takip edebilirsiniz. Kalça çıkığı ve displazi konusunda hani ayrı farklı görüşler var dedim ya. Özellikle Amerika'da ciddi bu konuda çalışma yapan insanlar var. Onlara da ben size söyleyeyim. Hibrit olmayan doğal ırklarla ilgili bir risk yok. Ancak hibrit ırklarla ilgili ki Cane Corso da bunlardan bir tanesi. %22, %23 doğal protein doğada bu hayvana gerekli olan protein. Ancak yavruluk aşamasında daha iri olsun, daha büyük olsun kaygılarıyla %35'ler ve üzerinde verilen proteinli mamalar, yüksek proteinin kalça çıkığı ve epilepsiyi tetiklediğine dair çok ciddi bilimsel makaleler var. Özellikle küçük ırklarda, evde beslenen küçük ırklarda da bu geçerli. Yüksek proteinli mamalar epilepsiyi tetikliyor deniyor. Bunu bilim insanları diyorlar. Yani bu konuyu da ciddiye alır, araştırırsanız, yani niye benim köpeğim epilepsi oldu, niye benim köpeğimde kalça çıkığı oldu demeyin. Şimdi bizim Türk insanının bir şeyi vardır, kendine zarar veren bir şeyi vardır. Sanırız ki çok vitamin verdiğimiz zaman, çok yüksek protein verdiğimiz zaman, her şeyin en, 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 en fazlasını verdiğimiz zaman en iyisini yaptığımızı düşünürüz. Kimi zaman fazlası zarar olabiliyor. Fazla yağ büyük ırklarda kalp damar tıkanıklığına neden olur. Fazla protein epilepsiyi tetikleyebilir. Fazla protein kalça çıkığını tetikleyebilir. Protein patlamaları yaratabilir. Egzama olabilir. O yüzden çok fazla vitamin, yani ben şunu da yaşadım. Hani yavruyken köpeğin büyük olsun diye adam o kadar çok kalsiyum iğnesi, o kadar çok D vitamini iğnesi yapmış ki köpeğin bütün bacakları yamulmuş, kilitlenmiş ve büyümesi durmuş. Yani kıkırdakları Kemiğe çevirmiş, hayvan cüce kalmış. Bakın bunlara dikkat edin arkadaşlar. Bunlar geriye dönüşü olmayan hasarlar bırakıyor. Şimdi geliyorum köpeğinizle alakalı. Yavruyu aldınız. Yavrunuz 3,5-4 aylık, kalçalarından şüphelendiniz. Veterinere gittiniz ve veteriner dedi ki ben kalça çıkığı olduğunu düşünüyorum. Röntgen çekeceğim, ameliyat edeceğim dedi. Ünlem. Ünlem. Şimdi arkadaşlar uluslararası otoriteler derler ki kalça çıkığı röntgenleri bir yıldan önce çekilmemelidir. Yavru bir yaşına gelmeden önce çekilmemelidir. Neden? Çünkü kalça çıkığı röntgeni çekilebilmesi için köpekte bir anestezi etkisine girip böyle bacaklarını çekerek uzatırlar ve baskı yaparlar. O şekilde çekerler. Ve uluslararası otoriteler diyorlar ki özellikle bu konuda American Kennel Club araştırmalarına bakabilirsiniz. Amerikalılar bu konuda bilimsel veriyi en çok yayınlayan ve paylaşan ülke olduğu için biz oradan örnekler veriyoruz. Bir de köpek popülasyonları çok fazla Amerikalıların. Yani Amerika'da yaşayan köpek sayısı 100 milyona yakın. 90 küsur milyon köpek var ve hepsi kayıt altında. Bilimsel verileri çok yüksek. O yüzden biz American Kennel Club verilerini ciddiye alıyoruz. Onlar da diyorlar ki 1 yaşından önce kesinlikle röntgen çekilmemelidir. Röntgen çekilme sırasında yapılacak uygulamalar kalçası çıkmayan köpeğin bile kalçasını çıkartabilir derler. 2. Şayet köpekte kalça çıkığı varsa kalça çıkığı ameliyatı 18 aydan önce yapılamaz der bilimsel otoriteler. Neden yapılamaz? Çünkü kemikler büyümeye ve gelişmeye devam ettiği için kemik başlarında yapılacak törpülemeler büyümeye devam eden kemikte doğru orantılıyı yakalayamaz ve boşa köpeğe hasar verilmiş olur. Ancak bizim öyle birazcık yani çok kapitalist düşünen veteriner arkadaşlarımız var. Hemen biz röntgen çekeceğiz, 4 aylık köpeğe röntgen çekeceğiz, ameliyat edeceğiz diyebiliyorlar. Bu konuda size bir yaşını doldurmamış köpeğinize röntgen çekeceğiz diyen veteriner ya da ameliyat edeceğiz diyen veterinerlere direkt güvenmeyin, bir soru işareti koyun. Uluslararası makaleleri araştırın. Mümkünse de bu konuda uzman profesörlerden bilgi desteği alın. Şimdi kalça çıkığı konusunda özellikle Adnan Menderes Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi, bakın kalça çıkığı konusunda dünya çapında nam yapmış bir üniversitedir. Müthiş başarılıdırlar kalça çıkığı konusunda. Oradaki profesör hocalara ulaşabilirsiniz. Onlardan fikir alabilirsiniz. Onlardan yorum alabilirsiniz. Ya da işte onların talebeleri de bu konuda çok cevvaller, çok iyiler. Onlara ulaşabilirsiniz. Kalça çıkığı Değil de yani kalçasında sorun olabileceğini düşündüğünüz köpekleriniz için acil yapmanız gereken ciddi glikozamin takviyesi yapmaktır. Bu konuda da piyasada satılan onlarca, yüzlerce ürün var. O ürünleri inceleyebilirsiniz. İstiridye'den elde edilen glikozaminler çok etkilidir. Biraz ileri derecede olan kalça zedelenmelerinde genelde atlar için kullanılanlar çok hızlı başarı gösterir köpeklerde. Onun dışında yine köpeklerin kalça gelişimiyle ilgili gliko ile başlayan, sonunda farklı farklı biten gıda takviyeleri kalçaların düzelmesinde çok faydalı olacaktır. Öz olarak içinde glikozamin içeriği olan takviyeler vermeniz gerekiyor. Bu noktada kalçaları düzelsin diye yanlış bilgiler de var. Mesela hani kalsiyum yüklemesi yapmak gibi. Aşırı kalsiyum yüklemesi gelişme çağındaki köpeklerin kıkırdak dokularını kemikleştirerek cüceleşmesine ya da kemiklerin raşitikleşmesine, eğrilmesine, düzenini ve formunu kaybetmesine neden olabilir. O yüzden bu tür uygulamalar mümkünse kendiniz tarafından değil, veteriner danışmanlığında, veteriner bilgisiyle, veteriner gözetiminde yapılması daha doğrudur. Dediğim gibi arkadaşlar, köpeğinizde kalça çıkığından şüpheleniyorsanız özellikle 1 yaşını doldurana kadar operasyonlardan uzak durun, röntgenden uzak durun. Mümkün olduğu kadar glikozamin takviyesiyle köpeğinizi toparlamaya çalışın. Kalça çıkığı ile ilgili bilimsel araştırmalar yaparsanız internet ortamında düzgün kelimelerle aradığınızda bütün bilimsel makalelere ulaşabilirsiniz. Aklı selim ve bilimden yana araştırma yaparak köpeklere bakarsak çok daha güzel günlere ulaşırız. Sonuçta bu ticari bir sektör, hayvan işleri. Herkes hayvansever olmayabiliyor bu işleri yapan. Çok çıkar amaçlı düşünenler de olabiliyor. Çok zalim olanlar da olabiliyor. O yüzden mümkün olduğu kadar araştırarak, bilimsel çalışmalara yakın durarak, bu makaleleri okuyarak karar almak en doğrusudur. Tekrar söylüyorum, yavru köpeklere fazla merdiven indirip çıkartmayın. Kaygan ve ıslak zeminlerde uzun süre durmasına, koşmasına, yürümesine pek izin vermeyin. Ayaklarının kayıp açılmasını engelleyin. Köpeğinizi severken de kalça kısmına, yani hiç olmadı 6-7 aylık olana kadar kalça kısmına, kalçasının üstüne ve poposunun üstüne sert vurarak sevmeyin.
Bunu yapmayın. Yani boynunun altını okşayın, göğsünü okşayın, sırtını okşayın ama kalçalarına yukarıdan aşağıya basınç gelmesini engelleyin. Yani mesela daha büyük köpeklerle oynamasına izin vermeyin. O köpeğin zıplayıp onun kalçasına vurması bile köpeğin kalçalarına hasar verebilir. Büyük ırklarda özellikle, küçük ırklarda da bu puk gibi, Pekines gibi, brasikefal kafa yapısında küt burunlu köpeklerde kalça çıkığı riski çok görünür. Onlara da aynı şekilde, yani illa büyük ırk olması gerekmiyor. Küçük ırklarda da çok yoğun kalça çıkığı vakaları var. Dediğim gibi kalçasına basınç gelmesine izin vermeyin. Kaygan zeminlerden uzak durun. Guardia Turca'dan hoşça kalın. Görüşmek üzere.